Meine Damen und Herren, ich begrüße Sie.
Bayanlar ve baylar, Neumünster Belediyesi adına 2024 Kültürlerarası Haftası'nın açılışına hoş geldiniz demek istiyorum. Bu kadar çok kişi, kurum, dernek ve kuruluşun katılıyor olmasından büyük memnuniyet duyuyorum. Bu ilk günde ve Großflockten'deki güzel havada bize katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Maria,
Maria, FEmiN neden Kültürlerarası Haftanın açılış etkinliğinde temsil ediliyor?
FEmiN kültürler arasıdır ve burada görünür olan çeşitliliğe katkıda bulunur. Bu nedenle katılımımız doğal bir meseledir.
Kültürlerarası Hafta nedir?
Kültürlerarası Hafta Almanya genelinde gerçekleştiriliyor ve uzun yıllardır devam ediyor. Kulüpler, dernekler, sponsorlar ve Neumünster'de olduğu gibi belediye tarafından düzenlenen farklı etkinlikler çeşitlilik konusuna adanmıştır.
Neumünster çeşitliliği kutluyor. Bu slogan ne anlama geliyor?
Açılış etkinliği ile insanları çeşitlilik hakkında konuşmak, iyi yemeklerin tadını çıkarmak, müzik dinlemek ve iyi vakit geçirmek için Neumünster'in kalbine davet ediyoruz.
Hangi etkinlikleri sunuyorsunuz?
Kadınlar kolye veya küpe gibi takı parçaları tasarlayabilirler. Sadece kendileri için bir şey. Bu sırada çocuklar arka planda oynayabilir.
FEmiN için etkinlikten ne bekliyorsunuz?
Neumünster'de bulunmak, daha fazla ilgili kadına ulaşmak ve daha fazla kadını desteklemek istiyoruz.
FEmiN Neumünster'de iyice yer edinebildi mi?
Evet, 200'den fazla katılımcısı ve katılımcıların işe entegrasyonu gibi sayısız başarısıyla FEmiN, Neumünster'de kendine sağlam bir yer buldu.